Kıyamet alametlerinden biri olmuş yani Oğulcan sana küsmüş.
Evet oldu öyle bir saçmalık.
Yani çok saçmalık denir mi bilmiyorum ki biliyorsun yani Oğulcan'ın da çok savunulacak bir tarafını bulamam ama bu sefer o haklı gibi.
Biliyorum Aybike, biliyorum. Tamam bir hata yaptım ama böyle olacağını bilseydim yapmazdım, tamam.
Tamam sakin ol ya. Ben gördüğümü söylüyorum sadece.
Asiye de dün geceden beri nutuk çekiyor. O yüzden şiştim herhalde biraz. Kusura bakma.
Günaydın. Günaydın.
Aa, Oğulcan nerede?
Oğulcan şu an morali bozuk olduğu için bence olabileceği en ağır hareketlerle hareket ediyor. Yani şarjı bozulmuş oyuncaklar gibi.
Her şeyim tamam, ben buradayım. Günaydın benim dünyalar güzeli kuzim. Muah. Nasılsın bu sabah? Daha iyi misin inşallah?
İyiyim, sen?
Ben çok iyiyim. Bugün böyle bir kalktım, doğdu güneşim dedim. Böyle bugünün bir havası da sanki böyle bir daha böyle daha iyi. Ya.
Kuzi bana selam yok mu?
Kimdi lan? Sen. Günay. Ben biraz erkenden gideyim. Hava da almış olurum. Dur hadi, hadi.
Seninle konuşmadığım için canım çok sıkkın dedi. Mesajını aldın mı?
Aldım. Aldım.
Günaydın çocuklar.
Günaydın.
Günaydın Hilmiye abla.
Hadi iyi dersler. Ay bacım ne oldu? Çağırdın geldim. Ocakta da yemeğim vardı. Ne oldu? Hayırdır?
Orhan sabah erkenden işe gitti. Umutcan sana emanet.
Tamam da bacım sen nereye gidiyorsun?
Ablamla bir işimiz vardı da onu halledeceğiz.
İyi tamam sen hallet işlerini. Junior ben de merak etme. Hadi.
Junior ne ya?
Ya küçüğü işte ya.
Ha. Junior'mış. Junior. Junior.
Günaydın.
Günaydın. Ne oldu buna?
Ha. Ömer'le küstüler, hiç bulaşma.
Bayağı dünyanın sonu yani.
Geri zekalı Sarp yüzünden Oğulcan'la da papaz olduk.
Bence biraz kendine de hata ya. Bir tek Sarp'ta değil.
Biliyorum Asiye. Biliyorum. Tamam.
Aa. Doruk'la Tolga Zehra'yla geliyor. Hayırdır?
Zehra nereye gidiyor ki sabah sabah?
Günaydın Akbaba gel.
Zehra hayırdır, her şey yolunda değil mi? Erkenden gelmişsin buraya.
İyiyim iyiyim, bir şey yok. Tolga evde yalnız kalmamı istemiyordu. Doruk da okula geldiğince bugünlük böyle bir şey yapalım dedik.
İyi olmuş. Evde yalnız kalacaksın diye benim de aklım kalıyordu.
Ya şey bu arada gençler sizden ricam aman diyeyim kimse duymasın bu evlilik mevzusunu falan okulda. Biz kendi aramızda bilelim, biz bize yeteriz.
Tamam tamam demeyiz kimseye bir şey.
Şimdi.
Triplere bak. Canını aldık sanki.
Zehra nereye gidiyor ki bunlarla? Allah Allah. E hadi bunlar okula gidiyor desek. E bizimki ne alaka? Allah Allah. Takip edelim de görelim. Bakalım yeni gelin Zehra Hanım ne işler karıştırıyor.